این زمان چه زمانو از نیوانو درد وانو دست خنزاری کردی و نانو از نیوانو درد وانو از نیوانو درد وانو دست خنزاری کردی و نانو از نیوانو درد وانو Derdim ma bozav çersi Çerse hanzar kiloy goşti Genci mahapero ha pero Ne yemek o ne zi taşti Ez vano BO Bu derdim Çersey hanzar kiloy goşti Ez ne vano derdin vano Boyni derdim magiranu Her roj her roj çivay beno Kalem kalem çizem o, Hiç el hayran, ne tersen o Ezni derdim onu, bu derdim azap kalem kalem ki vayken o katelayran ne dersen o ezni bunu derdim onu, bu k alam k alam bunu, derdim bu azap Bu çıkavay kerdi kergi Melabi git eva mergi Bu çıkavay kerdi kergi Melabi git eva mergi Tevane kaypero vergi Ez derdim vano derdin vano -der Derdim abuz avgir onu.